Seyyidi Aksarayi, Somuncu Baba Hazretleri 3. Bölüm Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında Anadolu'da yetişen evliyanın ve alimlerin büyüklerinden Somuncu Baba lakabıyla tanındı. 750, miladi 1349 senesinde Kayseri'de doğdu. Babasının ismi Şemseddin Musa'dır. Tefsir, fıkıh ilimlerinde ve tasavvufta çok yükseldi. Hızır aleyhisselam ile sohbet ederdi. 815 Miladi 1412'de Aksaray'da vefat etti. Malatya Darende de olduğu da söylenmektedir. Hamid Aksarayi Hazretleri çeşitli sohbetlerde talebelerine şöyle nasihat etmiştir. Allahü Teala Ali İmran suresinin 159. ayet-i kerimesinde sevgili peygamberine hitap ederek mealen buyuruyor ki, eğer kaba, şefkatsiz, kötü ahlak sahibi, merhametsiz, katı yürekli olsaydın, elbette muhakkak ki onlar, eshab-ı kiram, senin etrafından dağılıp giderlerdi. Bir hadisi i şerifte buyuruldu ki, kişinin çocuğunu terbiye etmesi, onun için her gün yarım sağ sadaka vermesinden daha hayırlıdır. Süfyan-ı Sevri Hazretleri buyurdu ki, güzel edep Allahü Teala'nın gazabını giderir. Yusuf bin Esbat Hazretleri buyurdu ki, edebin alametleri sürçme ve taşkınlık korkusuyla dili muhafaza etmek, kötü sözü terk etmek, dostlarına ve arkadaşlarına çok ihsanda bulunmak, onlar sözünü bitirmeden sözlerini kesmemek, onlara ihtiyaçlarını giderecek kadar yardımda bulunmak, arkadaşının yanında bacak bacak üstüne atmamaktır. Allahü Teala Resulullah Efendimizi met ederek Kalem Suresi'nin dördüncü ayet-i kerimesinde mealen şüphesiz ki sen güzel huylu olarak yaratıldın buyurdu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyurdu ki, kıyamet günü mizanda en ağır gelen şey güzel ahlaktır. Diğer bir hadis-i şerifte de, kişi güzel ahlakı sebebiyle gündüz oruç tutup, gece ibadet eden kimsenin derecesine ulaşır buyuruldu. Hazreti Ayşe validemize Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ahlakı sual edildiğinde onun ahlakı Kur'an-ı Kerim ahlakıydı diye cevap verdi. Yusuf bin Esbat Hazretleri güzel ahlakın alametlerinden bir kısmını şöyle bildirmiştir. Az muhalefet etmek, insanların ayıplarını araştırmamak, istenmeyen durumlara sabır göstermek, nefsini kınamak, kendi ayıplarıyla meşgul olmak, büyük küçük herkese güler yüz göstermek, dünya mertebesi ne olursa olsun herkese iyi muamele etmek. Ali bin Ebu Talib Hazretleri buyurdu ki, güzel ahlak üçtür. 1- Mesuliyeti gerektirecek işlerden uzak durmak. 2- Helalinden kazanıp yemek. 3- Çoluk çocuğunun geçimini temin etmek. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri buyurdu ki, kimde şu dört haslet bulunursa, bu hasletler o kimseyi yüksek derecelere kavuşturur. Hem Allahü Teala'nın katında hem de insanlar yanında kıymeti çok olur. 1. Hilm, yumuşaklık ve sabır sahibi olmak. 2. İlim sahibi olmak. 3. Cömert olmak. 4 güzel ahlak sahibi olmak. Yine dört haslet vardır ki, bu hasletler de sahibini en aşağı derecelere düşürür. Allahü Teala katında ve insanların yanında sevilmeyen birisi olur. 1- bir, Kibir, büyüklenmek. 2- Uç, amellerini beğenmek. 3- Cimrilik. 4- Kötü ahlak. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyurdu ki: Sizin bana en yakınınız Allahü Teala'nın katında ahlakça en güzel olanınızdır. Büyüklerden birisi buyurdu ki: Güzel ahlak verdiğin çok şeyi az görmen, sana verilen az şeyi çok görmendir. Bir hadisi i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Haya imandandır. Ebu Süleyman-ı Darani hazretleri buyurdu ki, Kul haya sahibi olduğu zaman, hayır ve iyi işlere yapışır. Haya kalbe yerleştiği zaman, nefsin arzu ve istekleri ondan uzaklaşır. Lokman Hakim hazretleri, oğluna nasihat ederek buyurdu ki, Oğlum, insanların yanında konuşmaktan çekinip utandığın şeyi kalbinden at. Zeyd bin Sabit Hazretleri buyurdu ki: Allahü Teala'dan haya etmeyen kimse insanlardan da utanmaz. Sehil bin Abdullah Tüsteri Hazretleri buyurdu ki: Afetlerin evveli cehalet, sonra nefsin arzu ve isteklerine meyletmek, sonra hayayı terk etmektir. Hazreti Ali ve vece buyurdu ki kendisini tanımayan, insanlara nasihatte bulunmayan, mahluklara şefkat etmeyen, Rabbinden haya etmeyen, günahlarına pişman olmayan kimse dünyanın bela ve musibetlerinden ve ahiret azaplarından nasıl kurtulabilir? Büyüklerden biri buyurdu ki, her tüccarın bir sermayesi vardır. Ariflerin sermayesi de Allahü Teala hakkında iyi ve güzel zan sahibi olmalarıdır. Hasan-ı Basri Hazretleri buyurdu ki: Sizden birisi Rabbine isyan eder, masiyet üzere olur. Sonra da durup benim Rabbim hakkında zannım güzeldir der. Eğer hakikaten Rabbi hakkında zanlı güzel olsaydı, bunun tesiri amellerinde görülürdü. Nitekim Fussilet suresinin 23. ayeti kerimesinde böyle kimseler için mealen işte Rabbinize karşı beslediğiniz bu zannınız sizi helake düşürdü ve ziyana uğrayanlardan oldunuz buyurulmaktadır. Ölmek felaket değil, öldükten sonra başına gelecekleri bilmemek, tedbirini almamak felakettir. Dünya zıll-i zâildir. Yani yok olan bir gölge, bir görüntüdür. Aynadaki görüntü gibi. Bu görüntü ahiretin görüntüsüdür. Ahirette ne var? Cennet, cehennem. İbadetlerimiz, iyiliklerimiz cennetin dünyadaki görüntüsüdür. Günahlar, kötü yerler, karanlık, sıkıntılı, izbe yerler de cehennemin görüntüsüdür. Cennetlik, cennetlik işleri, cehennemlik olan da cehenneme götürücü işler yapar. Demiri çürüten, kendi pası olduğu gibi, insanı cehennemlik eden de kendi günahlarıdır. Mıknatıs, demiri nasıl kendine çekiyorsa, haramlar cehenneme, ibadetler cennete çeker. Kıyamette nereye gitmek istiyorsak, ona göre hazırlık yapmalıyız. Ahirette cennet ve cehennemden başka yer yoktur. Cennete girmek için doğru iman sahibi olmak ve dine uymak gerekir. Cehenneme götürücü tuzaklara yakalanmamalı. Bu tuzaklar şöyle bildiriliyor. Dünya hayatı ancak bir layip oyun, leh, eğlence, zinet, süs, aranızda tefahür övünme ve mal ve evladı çoğaltma isteğinden ibarettir. Bunların bir tanesine yakalananın gönlü ölür. Çalışın ve nefslerinizi içinde yer alacakları ölüm ötesi için hazırlayın. Önünüzde çözümü zorlaşan şeyleri Allah'ın ilmine havale edin. Öbür aleme geçmeden önce bir şey hazırlayın ki oraya vardığınızda karşınıza çıksın. Çünkü Allahü Teala buyuruyor ki o gün kıyamette herkes dünyada ne hayır yapmışsa onu karşısında hazır bulacak. Ne kötülük yapmışsa onlarla kendi arasında uzun bir mesafe olmasını arzu edecektir. Kullarına karşı şefkatli, esirgiyici olan Allah size kendinden korkmanızı emreder. O halde Allah'tan korkun. Yani onun emir ve yasaklarına riayet edin. Sizden önce gelip geçenlerden de ibret alın. Unutmayın ki yarın küçük büyük bütün davranışlarınızın karşılığını bulacaksınız. Rızk mukadderdir. Yani herkesin rızkı bellidir. Artmaz, eksilmez. Rızkını almadan dünyadan ayrılmaz. İsteyene helalden gelir, isteyene haramdan. Gelen miktar aynıdır. Ecel mukadderdir. Yani herkesin ömrü bellidir. Uzamaz, kısalmaz. Vakti dolunca dünyadan ayrılır. Kaza ve kader, hayır ve şer zaten imanın şartlarındandır. Peki daha ne diye isyan ediyorsun? Daha ne diye şükretmiyorsun? Rızkın belli. Ömrün belli. Başına gelenler Allah'tan. İster isyanet ister şükret. Değişen bir şey yok. İsyan edenin yeri cehennem, şükredenin ki cennet. Yani aynı şeyler için ya cennete gideceksin ya cehenneme. Dünya misafirhanedir. Dünyayı ele geçirmek için ahireti vermek ve insanlara yaranmak için Allahü Teala'yı bırakmak ahmaklıktır. Göğsünü kıbleden çevirenin namazının bozulduğu gibi yüzünü İslamiyet'ten çevirenin hem dünyası hem ahireti bozulur. Laf ile Müslümanlık olmaz. Dinin emir ve yasaklarına önem vermeyenin imanı gider. Önem vermemek, işlediği günaha zerre kadar da olsa üzülmemek demektir. Kıyamet derdini bilseydiniz, dünyada dert diye bir şey tanımazdınız. Bütün geçimsizlikler ölümü unutmaktandır. Dinin en büyük düşmanı cehalettir. Cahillik cehenneme götürür. Dini ehli sünnet alimlerinin kitaplarından öğrenmeli. Yoksa insan şeytanın oyuncağı, kötü din adamlarının kuklası olur da ruhu bile duymaz. Bu mübarek zatın bir menkıbesini nakledelim. Hamid-i Aksarayi Hazretleri bir gün ziraatle uğraşan talebelerinden birine bir miktar tohum verdi ve bu tohumların yarısını tarlanızın bir kısmına sizin için, yarısını da tarlanızın bir kısmına bizim için ekiniz buyurdular. Talebe tohumları ekti. Ekinlerin yetiştiği mevsimde tarlaya gittiler. Talebenin tarlasında fevkalade güzel yetişmiş bir ekin vardı. Diğerinde hiç ekin bitmemişti. Hamide Aksarayî Hazretleri talebesine dönerek bu tarlalardan hangisi bizim hangisi sizindir buyurunca talebe son derece utandı ve kendi tarlasını göstererek bu tarla sizindir efendim dedi. O da ikinlere bakarak biz ahiret için çalışıyorduk. Acaba hangi günahımızdan dolayı dünyamız mamur olmaya başladı deyip üzüntüsünü dile getirdi hocasının müteessir olduğunu gören talebe, hakikati söyleyerek üzüntüsünü giderdi. Hamidi Aksarayi Hazretleri, çeşitli sohbetlerde sevenlerine şöyle buyurdular. Sahip olduğunuz nimetlerin kıymetini bilin, şükredin. Şükrederseniz, nimetler daha da artar. Şükretmezseniz, elinizden alınır. Elinizden alınınca öyle kalmazsınız.'' o andan itibaren sizde azabı ilahi başlar. Nimetler kuş gibidir. Onları şükür ipiyle bağlayın, yoksa uçup giderler. Müslümanın bütün işleri dine uygun olmalı. Dine uyan dünyayı ve haramları sevmez olur. Kalbinde haram işlemek arzusu kalmayınca kalbine Allah sevgisi dolar. İçindeki su boşalan şişeye hemen havanın dolması gibi olur. Dünyada kim kimi severse ahirette onun yanında haşr olacak. Ehli sünnet yolunda olanları Allah'ın dinine hizmet edenleri sevmek hubb-i fillah'tır. Kafirleri bidat ehlini sevmemek bu defillah'tır. Bu kalben sevmek ve sevmemektir. Dövüşmek ve münakaşa etmek değildir. Hem dostla, hem düşmanla münakaşa dahi etmemeli. Akıl kıymetlidir ancak tek başına senet değildir. Kendi aklına göre hareket etmemeli. Akıl tek başına doğru yolu bulamaz. Bulabilseydi peygamberler gönderilmezdi. Dünyada en mühim, en önemli şey ehli sünnet itikadını öğrenmek, tatbik etmek ve yaymaktır. Herkes ile iyi geçinin. Hiç kimsenin kalbini kırmayın. Arkadaş nedir? Seni Allahü Teala'nın razı olduğu işleri yapmaya teşvik eden kimsedir. İhtiyaçsızlık azgınlığa sebep olur. Mütevazı olan ne şikayet eder, ne şikayet edilir. Hakiki sevgi iyilik gördüğünde artmayan, kötülük gördüğünde de eksilmeyendir. İstediklerini vermediğiniz zaman kızan ve küsen hakiki dost değildir. Silsile yaliye büyüklerini tanımak ve sevmek dünya ve ahiret saadetlerine kavuşturur. İbadetler insanın vazifesidir. Güzel ahlak ise meziyetidir. Ehli sünnet itikadı nimeti güneş gibidir. Sıkıntılar yıldızlar gibidir. Evet, Yıldızlar var elbet. İnkar edilmez ama göremezsin. Güneşin olduğu yerde yıldızlar yok olur. Yıldızların adı olmaz. İmam-ı Nevevi Hazretlerinin Riyazü Salihin isimli eserinden alınan hadisi i şeriflerden bazıları Ebu Hureyre Hazretleri rivayet etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Bir insan öldüğünde amelinin sevabı kesilir amel defteri kapanır. Yalnız sadakayı cariyesi, çeşme, cami yapmak, ağaç dikmek gibi ilmi bir eseri kendisine dua eden hayırlı bir evladı olan kimsenin amel defteri kapanmaz. Enes bin Malik Hazretleri rivayet etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: ilim öğrenmek için sefere çıkan kimse evine dönünceye kadar Allahü Teala'nın yolundadır. Abdullah bin Amr bin As Hazretleri rivayet etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allahü Teala ilmi kullarının hafızasından silmek suretiyle değil, ilim adamlarının ölmesiyle alır. Öyle ki ortada alim kalmayınca halk kendilerine bir takım cahilleri baş edinirler. Onlara dini bir mesele sorulur da bilmedikleri halde fetva vererek hem kendileri dalalete düşer hem de fetva isteyenleri dalalete sevk ederler. Ebu Hureyre Hazretleri rivayet etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Allahü Teala'ya hamdü senâ ile başlanmayan hiçbir işin feizi ve bereketi olmaz. Evs bin Evs hazretleri rivayet etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, günlerin en faziletlisi cuma günüdür. O günde benim üzerime çok salavat getirin. Zira sizin salat ve selamlarınız, melekler vasıtasıyla bana arz olunur. Her kim günde yüz defa, Sübhanallahi ve bihamdihi derse, günahları denizin köpükleri kadar çok olsa bile affolunur. Hazreti Ayşe validemiz rivayet etti. Resulullah Efendimizin en çok ettiği dua: İlahi bize dünyada ve ahirette iyilik, güzellik ver. Ateş azabından bizi muhafaza buyur. Mealindeki Allahümme atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve kına azaben nar idi. Ebu Derda Hazretleri rivayet etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlardı. Müslüman bir kişinin din kardeşi için gıyabında ettiği dua kabul olunur. Onun başı ucunda memur bir melek vardır ki, o Müslüman ne zaman bir din kardeşi için Hayır ile dua ederse o melek ona duan kabul olsun, istediğinin bir misli de senin için olsun diye dua eder. Allahü Teala hepimize din ve dünya saadeti versin. Amin.